Fiyatlar üç aşağı beş yukarı burada. yüz lira civarında. Şimdi ne oluyor? Şimdi burada buraya doğru giderek bir kulp yapabilir. Veya yatay alanın üst tarafına bir kere daha gidebilir. Yani böyle bir çanak düşünülebilir. Garantisi yok. Bak çünkü burada da bir çanak oldu. Sonra bir tane daha yaptı. Şimdi ilk defa bu dip bunun altına şeye gelmedi. Bu hizaya gelmedi. Daha yukarıdan döndü. Yani dip, dip. Burada dipler var. Bu biraz daha yukarıdan dönüyor şimdi. Bir gün şuradan yukarı kopartırlarsa şu hareketle e o zaman geleceksin. Önce kulpa bakacaksın. Şuraya. Burası katlarsa kaç olur gibi. Burası yüz kırk beş civarı. Şuradaki tepeyi yokluyor.